Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 1 Temmuz haftası balık burçları ve yükselen balıkları neler bekliyor? Yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgili balıklar, yükselen burcu balık olan arkadaşlar, haftaya başlarken 5. evinizde 14 derece Yengeç burcunda Sirius sabit yıldız kavuşumlu bir yeni ay gerçekleşiyor. Özellikle bunun etkisindesiniz. Şimdi bu etki aşk getirebilir, romantizm getirebilir, para kazancı getirebilir, bazılarına çocuk haberi, bazılarına hamilelik haberi getirebilir bu yeni ay. Gerçekten çok güzel bir yeni ay. Çifte şansında ön planda olduğunu göreceksiniz. Ama kalbinizden geçeni de, yüreğinizden geçeni de düşünceleriniz ve fikirleriniz, niyetleriniz çok önemli olacak diyebilirim. Ve bu yeni ay Satürn'le olumlu açıda, Satürn birinci evinizde retrolu olduğu için ikili ilişkileriniz, eş, partner, ortaklık durumlarıyla ilgili gündemler başlayabilir. Geçmişten gelen projeleriniz, yarım kalmış tamamlanması gereken programlarınız var ise, planlarınız var ise bunları yeniden gözden geçirmeniz önerilir. Tabi 1 ve 7 aksi olduğu için evli olan arkadaşlar eşleriyle ilgili geçmişten gelen yarım kalan konuları tamamlamaları gerekebilir. Bekar olan arkadaşların hayatına yeni başlayan bir ilişki, uzun vadeli, kalıcı yeni bir ilişki inşa etmek isteyebilirler. Köklü bir ilişki olabilir çünkü Venüs Yengeç'te olduğu için. Ve partnerleriyle ilgili sorunları olan arkadaşlar varsa burada sorunlarınızı çözebileceğiniz olumlu açılar var. İşbirliği yapmak, görevlerinizi tamamlamak açısından Satürn'ün retroda olduğunu, Neptün'ün retroda olduğunu unutmayalım. Hafta genelinde melankoliye bağlamayalım. Karamsar olmayalım, umutsuz olmayalım ve geçmiş gelecek arasında sıkışmışlık duygusundan çıkıp fiziksel aktivitelere katılabilirsiniz. İstikrar sağlamaktan ziyade özellikle hataları bulup çözmeye çalışmak daha faydalı olacaktır bu süreçte diyebilirim sevgili balıklar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirim sesini açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.